Drop it, drop it down, down, them. Drop it, drop it down, down, them. One drop the bomb, down, them. Drop it, drop it down, down, them. Drop it, drop it down, down, them. Them. Drop it, drop it down, down, them. Drop it, drop it down, down, them. One drop the bomb, down, them. Drop it, drop it down, down, them. Drop it, drop it down, down, them. Them. Get up on the bread that say we not take far. Them a liar and we can you like this scepter. Chameleon the is like transformer. Put them on a platter, cause them the great pretender. So, so jam up when not in see look. Just when we are roll out the club off of a night and hell. Coffee, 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 coffee. Drop it, drop it bomb. Drop it, drop it bomb, bomb. Drop it, drop it. Drop it, drop it, bomb, bomb. Coffee, drop it. Come on, lead the real rocker. You have to coffee way if your tune needs swagger. For this scale like a scholar. Odds on favorite, you can ask for the power. We are money spender and them a money lender. Bad mind grudge full of them a player hater. So when you see the buggy, you the middle finger. And them a fuss all of the girl can look him.
Ragga Twins and Skrillex, man.
One drop the bomb bomb them.
Business I go get fixed. Ha. Yo, yo. What we tell them?
Drop it, drop it, bomb bomb them. Drop it, drop it, bomb bomb them. One drop.
Arkadaşlar merhaba. Madem oyunu doğru düzgün yayınlayamıyoruz. Şurada bir herhalde al, e, açılmamış kretelerimiz var. Açılmamış çantalarımız, sandıklarımız var. Bunları açalım. Bakalım bize neler çıkacak. Öncelikle Wasteland Crate'in setine bakıyoruz. Bakın neler var. Şunlar var. Bende hangisi var? Bende bunların hiçbiri yok ama şuna benzer çanta, şuna benzer çelik yelek var. Başka da yine şuna benzer diyelim. Ee, back diyelim. Bir tanesini açalım. Ne oluyor lan? Shoot the crate. Ne oluyor lan? Evet. Güzel bir tane pantolon açtık arkadaşlar. Bir tane daha var.
Wow. Bir tane deri ceket açtık. Lan yine mi aynı pantolon? Of. Neyse. Açıkçası beğenmedim yani. İki kez aynı pantolondan çıktı. Bir tek deri ceketi beğendim. Zaten bu çantaya benzer bir çanta vardı bende. Şunu açalım. Armor. Şeyle beraber uyar. Siyah deri ceketle beraber uyar. mister Craig ne ya? Burada ne var? Buna da bakmadım, ne var bilmiyorum. Ya bunlar saçma. Bunda ne varmış? Hmm. Bu zaten önemli. Çabuk Egen'de, Egen'de. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Ama yine de biraz e, diğer tarzda oynayabiliriz.